Şimdi Emirhan'a uzanacağız. Emirhan Ergen bizleri oldukça önemli bir noktada bekliyor. İstanbul'da Mimar Sinan'ın yaptığı tarihi Kapı Ağası Köprüsü çöplüğe döndü. Emirhan, nedir köprüde son durum, neden bu hale geldi? Detayları sen aktar lütfen.
Hem katı hem sıvı atıklar bu noktaya atıldı ve şu anda burada inanın kokudan dolayı durulamayacak bir vaziyette. Burası Mimar Sinan tarafından yapılan Rumeli Kervan Yolu üzerinde D-100 Karayolu'nun hemen yanında bulunan bağlantı yolundaki Haramidere Yeni Kapı Ağası Köprüsü. Ve burası da aslında şu anda bu görüntüsüyle gerçekten içler acısı bir hale dönmüş durumda. İşte şu anda kameraman arkadaşım Ayhan Arıtürk sizlere gösteriyor ki bu noktaya atılan sıvı atıkların neredeyse aslında artık renginin değiştiğini görebiliyoruz ve aynı zamanda çok sayıda katı atık da yine bu noktaya atılmış bir durumda. Aslında şu anda burada öyle bir yoğun koku var ki aynı zamanda bu noktada durmanın imkansız olduğunu belirtebiliriz ki şu anda da aslında biz de o kokuyu derinden hissedebiliyoruz. Hemen şöyle kameraman arkadaşımdan rica edeyim Ayhan'dan birazcık daha geri gelip sağ tarafa doğru dönerse Ayhan hemen bak ileride işte o noktada da aslında katı atıklar atılmış durumda ve şu anda burası Mimar Sinan'ın yaptığı bu tarihi eser, bu tarihi köprü aynı zamanda şu dakika itibariyle bu noktada mezbeleliğe dönmüş halde. Bu köprü 74 metre uzunluğunda ve yaklaşık 6 metre 20 santim genişliğinde ve bölgede yükselen dev binaların hemen yanında bulunuyor ve bu köprünün yanı başında sanayi tesisinden atık suların gelmesi nedeniyle kanalizasyonu andırıyor buradaki görüntü. Tabii ki aynı zamanda yan tarafında da otluk bulunuyor ki bu nokta itibariyle neredeyse burada bir bataklığı andıran görüntünün olduğunu söyleyebiliriz. Burası Kervan Yolu D-100 Karayolu'nun hemen bağlantı noktasında bulunuyor ve Mimar Sinan tarafından gerçekleştirilmiş tarihi bir köprüydü. Şu dakika itibariyle bu köprünün kaderine terk edildiğini belirtelim ve sözü yeniden size bırakalım.